Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet iki aşamalı giriş için mobil onay bildirimi gelmediğinde nasıl onay verebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra mobil onay seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda son giriş isteğini görebilirsiniz. Giriş isteğindeki onayla butonuna dokunuyoruz. Bu sayede E-Devlet iki aşamalı giriş için mobil onayı vermiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.